Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Abdurrahman Toraman arkadaşımızın sorusuna istinaden bir video çekeceğiz. Olay şu: zincirli testerelerle, motorlu testerelerle kemik kesilir mi? Evet, kesilir. Bunu uzun zaman önce deneyen çok kişi vardı. Kesiliyor fakat zincirin ağzı çabuk bükülüyor, çabuk köreliyor. Ondan sebep hani benim size ilk başta hemen şunu anlatmaya çalışayım. Bu tilki kuyruğu dediğimiz elektrikli zımbırtılar var ya, bu şekilde kesen ahşap falan metal kesersiniz. Ağaç ağzındaki ucu değiştirerek bıçağı. Onlardan kullanmanız uzun zaman önce elektrikli testereyle bu işlemi yapan arkadaşlar vardı. Bu bir gerçek. Benzinli testereyle olmaz. Neden diye sorarsanız benzinli testereden yakıttan kaynaklı yağdan dolayı duman çıkıyor ve duman ete bulaşacak, düzgün bir tat belki vermeyebilir. Eti pişirdiğinizde orada ısı olacak falan derken benzinli testereyle bu işi yapmayın arkadaşlar. Elektrikli testerelerle olabilecek bir durum ama alternatif olarak zincirin körelmesi, çok çabuk hani bileylemesi de biraz uğraştıracağı için zincirler almanız gerekiyor. O da maliyetli oluyor. Ki ona istinaden habire böyle şey biraz dolaylı şey oldu. Dediğim gibi tilki kuyruğu cihazları almanızda fayda var. Çünkü bunlar kemiğe uyarlı olarak yapılan bir zincir değil. Hani kurtarma ekipmanı olarak hani elmas testere diye başlıkla yazdığım zincirlerdeki M serisi modeli vardı ya, 73 M73 LPX dediğim model. O tamam, sert. Biraz daha avantaj sağlayacak ama onu da benzinli motorlarda kullanabileceksiniz. Benzinli motorlarında yakıtı işte ete değip de lezzetinin kaçması gibi sorunlara yol açacağından tavsiyem o yönde değil. Elektrikli testerelerle tabii ki bu işi yapabilirsiniz. Yapanlar da var çok çevremizde.
Şarjlı da yapılabilir.
Şarjıyla da yapabilirsiniz. Elektrikli şarjlı yani şimdi
Yok o mesela o zinciri takıp onunla olmaz mı?
hangi?
Kurtarma zincir demiştin ya Yakup abi.
Olmaz ki. Hangi makine takacağım? Öyle bir çevirecek güç yok lan o motorlar. Yani güç var ama şey yok. Nasıl anlatayım? Zincir ölçüsü uymaz. Palayı değiştirmeniz lazım, büyütmeniz lazım. Aslında 91 zincir ile 3.8'in adım ölçüsü 1. Zaten 91'in başında 3.8 diye yazar. Bu bir gerçek. Hani onun denenmesi lazım ama elektrikli testerelere ya da şarjlara olabilecek bir kılavuz yok o zinciri takabileceğiniz. Hani kısaltılabilir, doğru. Olabilir. Bunu denemek lazım. Farklı bir bakış açısı. Hani benim aklımdan geçti ama hiç o kadar detaylı düşünmemiştim.
Zamanında bundan işte fi tarihi diyelim, benim gençlik zamanımda bir fabrika müdürü, parası boldu adamın zaten. Aldı 8-10 tane zinciri, o zaman para da değildi. Kazançları da iyiydi herkesin. Aldı, ben kendi hayvanımı kendim kesiyorum diyerekten bu şekilde bir şey deneyeceğim dedi. Getirdi bize kemikleri, bir güzel kestik. Baktık çabuk köreliyor. Bir de şu sıkıntısı var arkadaşlar. Madeni yağ koyuyorsunuz zincir için. O şekil bir yağ koymanıza gerek yok. Zaten etin içerisindeki yağ sağına soluna zıvaşıyor. Kendini yağlayabiliyor yani etin içerisinde. Ama benzinli makinelerin yağ pompaları bozulur. O bir gerçek. Elektriklerinki de bir ihtimal. Bitkisel yağ koysanız pompayı bozacak, kilitleyecek bir zaman sonra. Çalışmasını yapış yapış olduğundan dolayı tıkayacak. O daha sonrasında size daha fazla masraf açacak. Ondan dolayı yani en mantıklısı son zamanlarda kullanılan, sıklıkla zaten birçok yerde görürsünüz şeylerdir arkadaşlar. Nasıl anlatayım size? Tilki kuyruğu denen aletler. Bunları tavsiye ederim yani. Benim tavsiyem budur. Onu da söyleyeyim, macera aramaya gerek yok. Bir tane tilki kuyruğu alıyorsun. Hem sağda solda kesilecek böyle başka şey varsa o işleri de yapıyorsunuz. Motorlu testere hem yakıt pahalılığı hem başka sebepler, işte atıyorum benzinin dökülmesi, dumanın çıkması falan derken bu size hem maliyetli olacak hem de ete bir işte benzin dökülmesinde lezzetinin kaçması ya da farklı şeylerin olmasına sebep olacak. Kendimce hızlıca, şimdi soruyu daha yeni okudum, o yüzden bir video çekmek istedim. Umarım anlaşılır bir şekilde olmuştur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.